Abi yani ben kendi irademle sofilik kovalamak, İslam'ı yaşamak istiyorum.
İstiyorsun. Bu senin iraden değil bak. Bunu bir kere anla. Senin tarifini biz ediyoruz değil mi, nefsi tarifini? Ahmet Mehmet olarak bakma. Esfelin ve de emmare var değil mi? Sen şimdi esfelin değilsin. Yani manalara girmediğin için esfelin bir kimse değilsin. Bunu öğren. Emmaresin ama nasıl bir emmaresin? Esfeline dönük bir emmaresin. Yani dünyevi muhabbeti, dünyaya muhabbetin, dünyadan isteklerin çok kuvvetli. Bu senin hakikatin. Peki bu istediğin şey senin değil. Bu sana uyarı. Allah Azze Celle Celle yaratıyor bunu kuluna.
Ha, oradan koptum.
Burayı da anladın mı? Senin değil. Şimdi senin yapman gereken ne? Sizin hatanız burada. İlk önce bunu bilmek zorundasınız. O düşünce senin değil. Çünkü iki tane adam olamazsın. Bir adamsın. Bir tane nefsin var.
Ha, ben öyle. Evet, tamam.
Nefis onu istemez. Bunu anladın mı?
Dünyaya dönük olarak
İsteseydin muhabbeti terk etmezsin. Kaçmazsın, uzaklaşmazsın. O sensin. Muhabbete gelemeyen sensin. Kaçan sensin. Dünyayı isteyen sensin. Buraya da anladın mı? Bak işte senin derdin bu. Senin hakikatini bir kere gör. Gördün mü? Ha.
tamam, oradan
Peki şunu gör peki. O tekimi söylediğin, senin zannettiğin düşünce kiminmiş? Allah'tan geliyor. Bir uyarı gibi senden istediği bir şey. Şimdi sen ne yapacaksın? Bunu öğrendin. Aklını kullanacaksın, ilme uyacaksın, nasihata uyacaksın. Yani senin hakikatini gördün değil mi? O hakikatin artık muhalefet etmek zorundasın. Yani Allah Azze Celle bana sultanımın üzerinden diyor ki akıllı ol. Artık şu muhabbeti kovala. Muhabbetlen. Bak böyle olmuyor. Yıllardır yaşıyorsun. Hakikatin bu. Nefsine tabisin ki ilerlemiyorsun.
tamam.
O zaman ona ne yapacağız? İlme muhalefet kendin yapacaksın. Bunu istiyor Allah. İradenle, aklından o gelenin peşine gidersen sana niye yazında nasip etmesin?
Eder.
Eder. Ama çıktığın zaman o kalpten o çıkmaya başlıyor. Bak ne yapıyorsunuz? Bunun gibi sana kaç kere sohbet etti biliyor musun?
Abi 10 kere, 100 kere, 1000 kere yani.
He. Ne yapıyorsun işte? Muhammed Emin hakikati çıkıyor meydana. Siktir et diyor onu.
Ha, yeme içme, oyna düşüyor.
Sen de siktir ediyorsun onu. Ondan sonra gaflete başlıyorsun, gaflete girmeye. Kafada ne oluyor devamlı? Hep sorular ama hep dünyevi.
Ha.
Neden olmuyor? Niçin olmuyor? Bak bak. Halbuki mümin bunları bilmesi lazım. Mümin demesi lazım. Veren Allah, vermeyen Allah. Demek ki Allah Azze Celle bana ferahlık, dünyevi zenginlik vermeyecek. Vermiyor. Buna zaten iman etseniz rızkınız da değişecek, yaşantınız da değişecek. Ama işte ilme uymak demek bu. Nasihate uymak lazım.
Tamam.
Hata bu. Neyle uyacaksın? Gene sen uyacaksın. Akılla, iradeyle. Yani nefsin uymaz buna. Bak nefsin işitiyor. Kaç kere işitti gördün. Aynı nefis elini alıyor. Neyi alıyor peki? Aklından, iradeni alıyor. Muhalefet ettiriyor. Neye muhalefet ettiriyor? Sana gelen uyarılara muhalefet ettiriyor.
Gördün mü burayı? Bununla savaşacaksın. Akılla, iradeyle. Ona sen basacaksın.
Şu anda savaşacağım inşallah abi demenin de Allah-u Teala da veriyor, yardım ediyor.
Güzel bir şey. Bu da yardım ediyor. Ya, zaten sana bu uyarıyı devamlı arada gönderiyor ya.
Evet.
Bu güzel bir şey. Onu zaten göndermediği zaman işin biter. Onu göndermediği zaman işin biter. Tamamıyla koparsın zaten. Bağını, bahçeni bizden uzaklaştırırlar güzelim. Anladın mı?
Bağ gitti.
Yo, uzaklaştırırlar. Kayde böyle. İnsan o yüzden ilmi akılla uyacak. Yani ben akılla uyduğu zaman hep de ne yapacak? Allah'ın yardımı edecek. Saadatımı nimet edecek buna. Eğer bir an kendince ben yapıyorum dedin, geçmiş olsun. Çünkü neden? Senin hakikatini işittin sen artık.
Evet, nefsi.
O hakikat, benim de hakikatim öyle. Kamil bir kimse değilim. Nefsim diye bir şey öğrendim ben, kamil mamil değil. Nefsi öğretti bana Rabbil Alemin. Bilakis münafık bilakis Allah'ın buyruklarına boyun eğmiyor. Hani şimdi nasıl sende kusur var, bende de kusurlar var. Bak ben de kendime söylüyorum. Bu böyledir. Ama ne yapacağım ben? Akıl, irade, cüz-i iradeye, yani cüz-i iradem var ya, külli iradeye, yani ilmini Allah'ın nasihatına çevirirsem Allah'ın hoşuna gidiyor.
Ya,
Kulum istiyor, çabalıyor dediği zaman işte o zaman bize yardım eder. Ama biz nefse dönersek devamlı, nefis başlıyor bunalıma.
evet.
Devamlı bunalımda. Çünkü niye? İsteği çok, dünya isteği çok kuvvetli. Esfelin olursa makam mevki övgü istiyorlar. Emmarede dünya istiyor. Emmarede keyif istiyor.
Hı.
Yani bana ver rızkını bollaştır, ben istikamete gireyim.
Evet.
Bak bak bana verirsen ben çok dindar olurum.
Şartlı. Şartlı şartlı.
He. Bana sen ver, beni bir gör Allah'ım.
<laughs> Şarkı olsun. O şov yapacağım sana.
Tabii. He, öyle nefis öyle. Ver bana işte bir araba versen bana, bak menzile ne kadar çok gidiyorum.
Nasıl menzile
İşte çok para ver, hacca da gideceğim, ümreye de gideceğim. Böyle böyle. Nefis böyle.
Abi bu yani
Allah niye vermiyor peki kardeşim? Şundan vermiyor. Menzile de gitmezsin. İki kere gidersin dümenden, sonra koparsın. İki, hacca falan zaten çok kalabalık sıra da varmış dersin. Ümreye bir atarsın ayıp olmasın diye kendini, bitti.
turistik abi.
Ondan sonra yavaş yavaş nefsin başlar. Ya gençsin daha, bilmem nesin daha.
Haram kovalarız değil mi?
Muhakkak bozuluruz.
Haram kovalarız.
Çünkü kitap öyle söylüyor. Bozuluruz. Şu anda kamil miyiz? Öğrendik ya değiliz. Çok para bizi bozar kardeşim. Beni bozmaz diyenlerin hepsi zaten mutmaine bürünmüş ahmaklardır. Bak beni bozar.
Beni
Sebebini anlatıyor. Seni de bozar. Kaide böyledir. Yani KB, MB yüz çevirirsin. Monaco'ya doğru dönersin. Bu böyledir.
Amsterdam.
Bu böyledir. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celaluhu sizce adil değil mi?
Hı.
İşini bilmiyor mu? Vermiyorsa bir sebebi var. İşte sebebi bu. Yoksa şöyle bir düşünün. Allah bize öyle güzel nimet vermiş, saat vermiş mi? Vermiş.
Vermiş abi.
Çocuklarımızı, ailemizi koruyor mu? Koruyor.
Termos.
Kardeşim nankörlük yapıyoruz.
Biliyoruz.
Nankörlük yapıyoruz. Başka hiçbir şey değil.
Yani
Dindar olsak aslında Allah Azze Celle Celaluhu zaten nefsi yeneceğiz. Yeneceğiz dindar olsak.
aldığım maaşla Bir tık böyle dar gelirli değilim. Ortada değilim ama aldığım maaşla ufak keyiflerle hayatımı yaşıyor.
Kardeş, sana Allah hayatını bak. Allah zaten bak Muhammed Emin. Allah sana hidayeti vermiş zaten. Ama sen delalette delalet yürütüyorsun. Hani Allah'ta bir sorun yok. Sende sorun var.
Doğru.
Sorununu anlatıyorum.
Tamam. Doğru.
Sorununu anlatıyorum. Sende sorun var.
Tamam.
Kendine muhalefet etmedikçe başaramazsın.
Edeyim inşallah.
İnsan kendine muhalefet edecek biraderim.
Edeyim abi.
Kendine muhalefet edecek.
Ya olmaz.
Yani aklı, işin, gücün sabahtan akşama kadar kendini kınamaya çalış. Kendine muhalefet et.
Ha, tamam.
Buna da diyeceksin ki saadatımın nimmeti bu.
Bunu da ben yapmasam kanalda konuşsam sen arada şey yapsan şu düşünce gelir, bu düşünce gelir.
Tabii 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 gelmen lazım. Ya kardeşim ne geliyorsa geleceksin, paylaşacaksın.
Geliyor yani düşünce geliyor.
Biz sana onun şeytani mi rahmani mi?
Ben kanaldan çok uzağım ya arkadaş.
Kardeş uzaklaşmayacaksın nefse bak. Nefse tabi adam kanaldan uzaklaşır. Nefse tabi adam kanala girer ama
Okur gece kapatırım.
gene istifade etmez. İlla edecek ne bir şey yok ama istikamete girecekse bir adam candan baştan yaklaşır.
Yaklaşık.
Yaklaşan adam bak şimdi niye yaklaşılması lazım insanın?
Çok uzağım, gitmez yani.
Kitaplar onu emrediyor, emrediyor. Sen direkt saadattan alamadığını görmüyor musun?
Yok abi ne Sadat'tan ne alacağım ya?
Görüyorsun. Rabbel Aleminden aranın güzel olmadığını görmüyor musun? Sana ilim diyor ki emmaresin. Emmarenin Allah'ın arası güzel olmaz. Neden? Emmarenin kalbi ne yapıyordu? Bir bu tarafa bakıyor, bir bu tarafa bakıyor. Genelde dünya istiyor. Pazarlık halinde. Nefsi anlattım.
Çoğu zaman.
Şimdi Muhammed Emin kim onu anlatıyorum. Muhammed Emin Allah'tan keyif istiyor. Maddisal bir keyif istiyor.
Maddi olarak evet maddi olarak.
İşte Allah Azze ve Celle de bak Allah da tanımadığı için söyleyeyim. Süründürür.
Süründürüyor abi.
Süründürüyor biliyorum, o yüzden söylüyorum. Niye süründürür? Niyesini de söylüyorum. Çünkü kardeşim hidayet vermiş. İstiyor ki kulluk yap. Dindar ol.
Tamam.
Vallahi iddia ediyorum bu yıla kadar azıcık bir sofilik kovalasaydın inan sana maddi yönden ferahlık rahat verirdi. Cömert Allah. Ama öteki türlü cahil adama ferahlık verdiği zaman kaidesi şudur.
Onu ben çarpıldım abi işte.
%90'ı çarpılır.
Ben yaşadım bunu yani.
Tamam işte kardeş bir şey demiyorum. Nefsine kim takip ederse muhakkak nefsine kurban oluyor. Akıl ve irade külli iradeden yani Allah'tan yüz çevirme budur. Şimdi namaz kılıyorsun sen aldanıyorsun. Zannediyorsun ki yüzüm Allah'a dönük. Öyle bir dünya yok. Hakikatinde Allah'a sırt dönüksünüz.
Ben böyle bir düşünceye de sahiptim yani.
Ama içeride bunu yaşıyorsun. Ben şimdi sana anlatıyorum.
Yaşıyorum ha. Tamam. Ha, tamam içeride.
Siz zaten görseniz oldunuz ben.
Yok ha doğru söylüyorum.
He.
Vallahi.
Zaten siz siz görseniz anlasanız oldunuz ben.
<laughs> Doğru söylüyorum. Bunu yaşadığımı biliyorum ki ben.
Zaten o zaman mürşitle aranız sizin güzel oluyor.
He.
Ondan feyiz alıyorsunuz, himmet alıyorsunuz. O zaman zaten sığır gibi dünyanın peşine gitmezdin.
O zaman döner he.
Benim gibi dindar olurdun.
Öyle.
Allah da seni tezkiye ederdi.
Vallahi öyle.
Tezkiye ederdi. Anladın mı İnceli?
Anladım.
Şimdi dindar olsanız Allah sizi tezkiye edecek ya. Bak şimdi benim de nefsim yok mu? Anlattım değil mi?
Evet.
İstemez mi araba, ev, daha güzel ev, para istemez mi sence? İster.
Seninki de aynısı isteyecek yani.
İster ama dindar olduğum için, Allah'a yüzüm çevrili olduğu için, sultanımla aram güzel olduğu için o istese de bak bunu yakalarım.
<coughs> Neden?
İradeni.
Allah'ım hayırlı zenginlik ver. Yeter ki beni delalete düşürme. Delalete düşenlerden olmayayım. Yani yüzümü senden çevirmeyeyim. Çünkü biliyorum bak öğretti ya bana. Ben ne yapıyorum bak ilme uyuyorum yani Kur'an'a sünnete uyuyorum yani Allah'a uyuyorum. Hidayetimi koruyorum. O yüzden de ne oluyor? Allah bana ne verdiyse hamd edebiliyorum. İsyan etmiyorum. Şimdi siz bunda yaşamadığınız için siz isyan ediyorsunuz. Çünkü niye? Akıl irade, bir daha söylüyorum. Akıl irade nefse tabi ya. Nefse tabi olan bizi dinleyemez. Ne yapması lazım? Bizden uzaklaştırıyor ilk önce.
Ne işin var Mehmet'le ya?
Ondan sonra paketliyor. He.
Mehmet'le ne işin var bırak.
Çünkü neden? Bizden ancak nasihat alır.
Para bulman lazım.
Bak bizden ancak nasihat alır. Nefis de böyle bir aman diyor. Aman diyor.
Ne işin var?
Bana para lazım diyor. Keyif lazım diyor.
Evet.
Adam anasını satayım.
Parayı bulursak gideriz.
Adam hakikati söylüyor. Ölüm var diyor. Yok mahşer var. Hesap günü var. Yanmak var. Bunlar gelmez nefse.
Parayı bulursak geliriz belki sen.
Neyse gelemezsiniz. Bir daha söyleyeyim.
Yok öyle hani o ihtimalde sunuyor sana ki.
Gelemez. Günah çıkartmaya gelirsiniz. Başka hiçbir şekilde gelemez. Günah çıkartırsın, o da iteletirler. Kayda bu.
Ben de yapayım.
Bak çünkü niye biliyor musun? Yazgını anlamak zorundasın. Bak yıllardır sofisin, kendi ayaklarından seni sağlatlar getirdi mi? Getirdi. Bak o kadar kaçıyorsun, uzaklaşıyorsun. Ne geçiyor? Ne hiçbir şey.
Hiçbir yok.
Hep aynı.
Eksi eksi eksi.
Adetli kadın gibi 3 ayda 5 ayda bir gelip günah açıklıyorsunuz kiliseye.
Evet.
O Hristiyanlar gibi. Sonra devam aynı. Neden? Ya bir daha söylüyorum. Akıl bir tanedir. İrade de bir tanedir.
Tamam.
Allah bu güzelliği yaratmış. Nefis de bir tanedir. Biz nefisiz. Eğer akılla, iradeyle nasihata, ehl-i sünnet itikadına inanıp da amel yaparsak bundan, o gün Allah bize yardım edecek. O şiddetli, şiddetli o nefis, bak bendeki nefis, şiddetli nefis, sendeki de öyle. O zaman Allah mürşidi tayin ediyor. Maneviyatta dizginliyorlar. Farkın bu. Beni dizginliyorlar, seni dizginlemiyorlar. Sebebi bu. Bak ben de nefsim var, anlattım. İstekleri var, anlattım. Ama bak ne anlatıyorum burada? Aa, sıhhat ve afiyet önemli.
Eksi.
Sıhhat ve afiyet önemli ve ibadetlerim önemli, taatlerim önemli. Ben taate takılmışım. Allah'a taat edersem rahat ederim. Sloganım bu. Allah'a taat et, rahat et.
Allah'a itaat bu ibadetlerle mi gerçekleştiriyorsun?
Sırf ibadet değil, muhabbetle muhabbet.
Yoksa o düşünceler...
Din muhabbettir. Bak bu da yani ben sohbetlerde ne diyorum? Eğer istikamette değilsen, levvame insan ulaşamazsa yalnız başınadır. Onda kalbinde Allah muhabbeti yoktur. Arada bir üzüntü büzüntü gelir, o arada bir gelir. Allah muhabbeti öyle değil. Allah muhabbeti öyle bir canlı kanlıdır ki gaflet arada bir geliyor. Yani tersi oluyor. Hep Allah'la. Hep Allah aklında, kalbinde, zihninde Allah var. Yani bir nefis bir hareket ediyor değil mi? Hemen onun haram olduğunu ya da Allah'ın sevmediği uyarısı geliyor. Allah'la böyle berabersin.
Kalbin çalışmaya başladığı zaman kalp insanın nefsini gösteriyor kalp. Yani ruh nefsi gösteriyor. Çünkü ruh nefsten ayrıldı artık. İfsada girdi, ayrıldı. Nefs de belli, ruh da belli. Şeytan da belli. Rabbil Alemin de bazen biliyor, yani çok bilemiyorsun. Az da olsa bilmeye başlıyorsun. Ama istikamet diyorlar buna. İstikamet ehlisin. Hayat güzel. Çünkü neden? Vermediği zaman mutlusun. Niye? Ben Müslümanım kardeşim. Vermiyorsa Allah'ta kabahat yok. Bende kabahat var. Demek ki verse ben yoldan çıkarım. Ne kadar basit. Verirse hidayeti delaleti satın alırım. Şimdi niye isteyeyim ben bunu? Nefsimi istettirmem. Yani şimdi döndüğüm zaman kalp Allah'a dönük ya, rahatım. Siz de şimdi bu imtihanlarda kaybettiğiniz için kalp Allah'a dönmediği için direkt nefis hükmediyor. Siktir et onu diyor.
O taraf biz
Siktir et diyor onu, siktir et diyor. Parayı nasıl bulacağız diyor.
düşünceye bile sokmayabiliyor yani.
Parayı nasıl bulacağız? Ona başlıyor. Para da bak, para da gelmediği zaman şeytan da tam işine geliyor. Ulan isteyen isteyen yok ama. İsteyen isteyen yok. Bak o da ne yapıyor? Nefsi de anlatıyor mu? Nefsi de anlatıyor. Niye küsüyor nefis biliyor musun? Rabbinin hidayetine küsüyor. Hidayete küsüyor. Neden? Engel diyor bu. Verecek olan Allah'a işitti ya, vermediğini Allah'a küsüyor. Haberim bile yok. Ondan sonra ne oluyor? Muhabbetli insanlardan alıkoyuluyorsun. Muhabbetli insanlardan alıkoyduğu zaman işte insan perişan oluyor kardeşim.
Yani sıkıntı yok.
Anladın mı? Öyledir yani. Uyanık olmak lazım. Canım kardeşim.